Dudaklarımda sitem, yüreğimde sevgim var. Belki susacağım bir süre, belki de yok sayacağım her şeyi. Bekleyip duracağım sen bilene kadar. Bir sarı safran olup yapışacak sevdam yüreğine. Ne olduğunu anlayamayacaksın. Şaşırıp kalacaksın. Sana yıldızları getireceğim gökten. Sevdamla bekleyeceğim. Seni ne çok sevdiğimi sen öğrenene kadar. Sana şiirler yazacağım, şarkılar söyleyeceğim. Adını kalbime çizip bir demet çiçekle seni karşılayacağım ve bekleyeceğim yollarında sen dönene kadar. Hep çarpıp duracak yüreğim, gönlüm sana koşacak. Belki bir gün gece bitecek, her yer ışık dolacak. Bekleyeceğim o ışıklarda sen gelene kadar. Biliyorum, koşacak ayakların sonunda. Prangalar çözülecek bir bir, düşlerinden çıkıp gerçeğin olacağım. Kollarım sana açılacak ve hiçbir zaman kaçamayacak mutluluk avuçlarımızdan. Seninle birlikte yaşlanıp, seninle birlikte ölene kadar demişim değerli izleyiciler. Hepiniz İzmir'in en çok seyredilen televizyonu T R otuz beş televizyonuna hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum ve e, bugünkü programıma